Evet, Mersin Süper Amatör Küme bugün start alıyor. Mersin Amatör Spor Kulüpler Federasyonu Başkanı Mithat Ertaş Bey ile birlikteyiz. Mithat Bey, hayırlı olsun öncelikle yeni sezon.
Öncelikle tüm camiamıza hayırlı olsun.
Evet, e, neler söylemek istersiniz yeni sezonla ilgili?
Biliyorsunuz iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu biraz Futbol Federasyonu aldığı kararlardan dolayı sıkıntılı bir şekilde başladı. Abi biz dijital lisansla ilgili bir sıkıntımız yok ama kulüpler buna hazır mıydı değil miydi? Bir takım eksikler vardı ama biz bunu elimizden geldiği kadar yönetim kurulumuzla beraber çözmeye çalıştık. Seminerlerle, işte tanıtımlarla. Çok da bir sıkıntı görükmüyor ama tesis olarak sıkıntılarımız var. Süper Amatör Ligi biliyorsunuz iki grup şeklinde oynuyor.
Evet.
Statü gereği ilk üç sıraya alan altı takımımız playoff'a kalacaklar.
Hı hı.
Playoff'lar çift birlik ve puan üstüne göre oynanacak. Bir bitiren bal statüsüne göre il sıralamasındaki düşen takımı yerine ikinci takım baraj oynayacak. E, balda da il sıralamasında bir bitiren takım yerinde kalacak. Allah gönülleri kalbine göre versin altı takımımızın da playoff'a kalacak olan. Ha, playoff'tan önceki takımlarımıza da ben başarılar diliyorum. Kazasız belasız sakatlığın olmadığı her şeyin kulüplerimizin, bizlerin spor camiasının gönlüne göre olduğu bir lig diliyorum. Bakacağız, seyredeceğiz. Bugün açılış maçını koyduk. Tarsusspor ve Yenişehir otuz üç Belediye.
Evet.
Bunun eski ismi biliyorsun Mersin İdman Yurdu. bin dokuz yüz yirmi beş Mersin İdman Yurdu.
İdman Yurdu bin dokuz yüz yirmi beş.
İsim değişikliği yaptılar.
Evet.
Genç bir iki ekibimize baktığım zaman şu an genç bir ekip mücadele edecek. Birkaç tane abi var iki takımda ama tabi bunların da olması gerek.
Evet.
Güzel bir sezon olsun diliyorum ben.
Evet. Bu sene değişiklik olarak e, ilk üç playoff'a kalıyor.
Evet.
Güzel olmuş o. Yani takım sayısını artırmak.
Tabii son iki sıraya alanlarda biraz kümeye düşüyor biliyorsun. Tabii bunların kulüplerinin olurunu alarak.
Son bir mi son iki mi?
Son ikilerde otomatikman bir şeye düşüyor tabii.
Son iki düşüyor. Hmm.
Yani üç takım playoff'a, iki takım da alta düşüyor.
Tamam. Daha cazip hale gelmiş lig.
Yani biraz lig devam etsin dedik. Ligde bir heyecan sürsün dedik onun için tabii.
Tabii tabii. Böyle olması daha iyi. Peki ben de inşallah kaza ya sakatlıksız fair play çerçevesinde geçecek bir lig diliyorum. Size de başarılar diliyorum.
Sizlerin emeklerine teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol.